Edilen konulardan bir tanesi TB3 ve Kızılelma bu geminin güvertesine nasıl inip kalkacak? Biraz detay alalım, hazır yakaladık sizi.
Tabii evet, inceliklerden bir tanesi de o. Bunlar dikey iniş kalkışlar araçları değil. Zaten bütün özelliği bir anlamda o. Sabit kanatlı bir platformu böylesine kısa pistli ve dar piste sahip bir gemiye indirebilmek. Bunu tümüyle otomatik bir şekilde yapacaklar. Biz halihazırda bütün uçaklarımızı geliştirirken aslında bir anlamda bütün fizik kanunlarını simülatör ortamlarında modelleyerek, yani aerodinamik kanunlarından tutun da hareket denklemlerine, bunun yanında maddenin diğer tüm fiziksel özelliklerini modelleyerek, yani pistin kıvrımlarına kadar veya çıkıntılarına kadar modelleyerek aslında bir anlamda uçuşu daha henüz hava aracımız uçmadan garantiye alıyoruz. Yaklaşık 1,5-2 senedir de özellikle sanal ortamda, simülasyon ortamında, yani bir matematiksel alemde aslında Bayraktar TB3 gemiye on binlerce defa inip kalktı. Farklı rüzgar koşullarında, farklı dalga koşullarında ve bunu tümüyle tabii ki otomatik bir şekilde yapabilmesi gerekiyor. Bayraktar TB3'ten sonra da Kızılelma bunu inşallah yapacak. Oradan kazandığımız ayrıca tecrübi deneyimin de faydası olacak. Kızılelma daha süratli biliyorsunuz ve daha ağır bir platform. 8,5 ton ağırlığında olan bir platform Kızılelma ve 1,5 ton yük taşıyor. Tabii maharetlerden bir tanesi o ve Türk savunma sanayi açısından da dünyaya damgasını vuracak bir gelişme. Yani insansız bir savaş uçağını böylesine kısa pistli bir gemiye indirip kaldırabilmede ayrıca Türk mühendislerinin marifetini tüm dünyaya ayrıca sergilemiş olacak. Ama bütün bu marifetlerle birlikte zaten büyük kuvvet çarpanları oluşuyor ve paradigma dönüşümleri yaşanıyor ve kırılımlar böyle oluyor. Evet zor ama bizim için de bir o kadar da heyecanlı. Kızıl Elma'yı uçurmak nasıl ki 20 senelik hedefimiz idiyse bu da yeni Kızıl Elmamız. TCG Anadolu'dan ülkemizin ilk insansız savaş uçağını dünya tarihinde ilk olacak şekilde otomatik bir şekilde indirip kaldırmak. Hatta Bayraktar TB3'ü biz duyurduğumuzda dünyada bu alanda öncü iki firma, biri Amerika Birleşik Devletleri'nden, biri de İsrail'den, işte biz ilk yapacağız diye bizden yaklaşık 1,5 yıl sonra hatırladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden böyle bir duyuru geldi. Biz de buna benzer Bayraktar TB3'e benzer bir uçak yapıyoruz ve ilk biz yapacağız diye, sonra da İsrail'den geldi ondan bir yıl sonra. Yarış halen daha devam ediyor. Henüz halen daha kimse kısa pistli gemilerden kalkıp inmiş değil. Bakalım ilk kim yapacak?
Yani dikey bir iniş kalkış söz konusu olmayacak da.
Dikey iniş kalkış olduğunda platformun performans özelliklerinden birçok kayıp oluyor. Yani helikopter gibi olmaya başlıyor. Helikopter gibi olduğunda da çok daha kısa süreli uçabiliyor. Daha yavaş uçuyor. Daha az yük taşıyor. Daha karmaşık hale geliyor. Maliyet etkin olmuyor. Bütün mesele bunu sabit kanatlı bir platformla yapabilmek. Ve çok hassas bir şekilde bütün deniz koşullarında, bütün meteorolojik şartlarda otomatik bir şekilde böyle bir platformu indirip kaldırabilmek. Evet, bu özel maharet gerektiriyor ama dediğim gibi yıllardır buna da hazırlanıyoruz.
Mancınık, katapult gibi donanımlarda gemi eklenecek mi?
Onların herhangi birine mancınık veya katapult gibi herhangi bir donanıma ihtiyaç duymadan Bayraktar TB3 kendi gücüyle kalkacak. Sadece Kızıl Elma yakalama kablolarına ihtiyaç duyacak. Çünkü Kızıl Elma çok daha süratli ve çok daha ağır bir uçak. Ama Bayraktar TB3 özel bir frenleme sistemine de sahip. Kayma engelli. Bir de pistin zemini biraz daha sürtünme katsayısı yüksek bir zemin. O yüzden kendi fren gücüyle duracak. Çok özel aerodinamik yüzeyleri var Bayraktar TB3'ün ve çok sert inişler gerçekleştirebiliyor. Yani karaya inip kalkan, karadan inip kalkan bir platform olarak da kullanılabilir ama aynı zamanda gemiye o sert inişlere dayanıklı şekilde tasarlandı.
Selçuk Bey, DİHA'yı ne zaman göreceğiz?
Efendim?
TCG Anadolu üzerinde dikine iniş kalkış yapan DİHA şeyiniz, tasarımınızı.
Bayraktar
Onu DİHA uçuşlarımız devam ediyor. Ürün olma aşamasında o daha ufak bir platform. 60-70 kiloluk bir platform. O da yakın zamanda şu an test uçuşları devam ediyor ama dediğim gibi bizi asıl heyecanlandıran Bayraktar TB3'ün gemiden, yani ilk uçuşu Bayraktar TB2'nin büyük abisi gibi iki katı kadar 1500 kilo civarında. Tabii kanatları katlanıyor ve aynı zamanda bir anlamda doğuştan uydu haberleşmeli bir hava aracı Bayraktar TB3. Bayraktar TB2'nin uydu haberleşmeli varyantı da var. O çok daha fazla heyecanlandırıyor. Sonra tabii Kızıl Elma gelecek. Daha büyük abi. Arkamızda gördüğünüz.
Efendim,
İnşallah o da
Kızıl Elma'ya da
muharebe tarihine damgasını vuracak. Türk mühendisliğinin damgasını tüm dünyaya vuracak diye değerlendiriyorum.
Kızıl Elma'ya da TB3 gibi katlanır kanat özelliği düşünüyor musunuz?
Ama onun kanatları 10 metre. O yüzden gerekmiyor.
Yetiyor.
Bayraktar TB3'ün 14 metre. Biraz daha güvertede yer kazanmak için aşağı hangarlarda onu o şekilde tasarladık.
Asansöre.
TB3'te efendim daha kuvvetli bir motor ve daha arttırılmış kanat yüzeyi olacak anlaşılan.
Bayraktar TB3'ün motorunu TEİ yapıyor. Türk mühendislerin tasarımı ve havacılıkta pistonlu motorlar açıkçası çok eski teknoloji. Ama TEİ'nin yaptığı motor tüm havacılık motorlarından çok daha gelişmiş bir motor. Biz bunu tabii deneyerek söyledik. Yani dünyadaki farklı muadillerini de deneyerek. Yani şu an Bayraktar TB3 üzerindeki pistonlu dizel motor dünyadaki en gelişmiş havacılık motoru. Ve çok güçlü bir motor. Çok yüksek irtifaya çıktığı halde güç kaybetmeyen bir motor. 3 kademe turbosu var. Kendi gücüyle kalkacak. Ve dizel olmasının da ayrı bir avantajı var. Dizel çok daha az. Yani hatta jet yakıtıyla da çalışabiliyor motor. Bütün bu avantajları değerlendirdiğimizde Bayraktar TB3'ü bu gemiye, TCG Anadolu'ya çok uygun bir hale getiriyor o motor.
Ve çok düşük süratle de iniş yapabilecek anlaşılan. Ki durabilecek mesafe.
Özel aerodinamik yüzeyleri var. Kısa kısa mesafede durabiliyor ve özel frenleme sistemi. Ve sert iniş yapabiliyor TB3.
Öylece büyük bir gücü bize düşüreceğiz.
Selçuk Bey, muharebe sahası denize kayıyor Bayraktar TB3 ile birlikte. Bu mühimmatlarda ne gibi değişiklikler görmemizi sağlayacak? Bayraktar TB3'te hangi mühimmatları göreceğiz?
Şimdi Sonoboy gibi ve aynı zamanda yani faydalı yük tabii sonoboylar. Aynı zamanda hafif torpidolar görebiliriz ama henüz onlar daha yapılmadı. Ama Türkiye'nin artık çok geniş bir mühimmat ailesi var. Hafif seyir füzesi, Kemankeş dediğimiz sistemi Teknofest'te tanıtacağız. Biz Baykar olarak geliştiriyoruz. Çok hafif TB3'ten atılabilecek birkaç yüz kilometre menzile sahip seyir füzesi yapılıyor. Bunlar yeni çağın dijital akıllı mühimmatları bir anlamda. Yani daha fazla yapay zeka ve akıllı otonomi algoritmalarıyla yorulmuş mühimmatlar. Türkiye tabii konvansiyonel akıllı mühimmatlarda da çok büyük yol ilerledi. Neredeyse tüm mühimmat tiplerini üretiyor. Geniş bir mühimmat ailesine sahip artık. Hepsini hem Bayraktar TB3'te hem Kızılelma'da görebileceğiz. Hatta Kızılelma ve Akıncı bugün F-16'nın attığı, taşıyabildiği tüm mühimmatları, insanlı savaş uçaklarının attığı, taşıdığı tüm mühimmatları taşıyabiliyor.
Hazır geldik hemen.
Beyler şöyle.